Bilim ve Sanat Merkezleri öğrenci tanılama.
Bizler Yılmaz, Hüsnü, Seyhan, Necati Barışman olarak hepinize şükranlarımızı sunuyoruz. Saime Sultan kimdir? Saime Barışman bizim annemizdir. Sultan onun ikinci bir ismi veya soy ismi değildir. Ben üç buçuk yaşındayken, abim on dört yaşındayken, diğer abim on bir yaşındayken, ablam sekiz yaşındayken biz annemizi kaybettik. O yüzden bizim sultanımız o. O yüzden okulun ismini Saime Sultan düşündük.
Değerli konuklar, bugün burada çok hayırlı bir açılış için bir, bir aradayız. Değerli hayırsever iş adamı, dostumuz, abimiz, İnegöl Şubemizin kurucularından Sayın Necati Barışman'ın öncülük ettiği ve merhum annesine adadığı nitelikli bir eğitim yuvasını hep birlikte açıyoruz. MÜSİAD üyelerimizin katkılarıyla tanım, tamamlanan bu müstesna merkezin MÜSİAD Saime Sultan Bilim ve Sanat Merkezi'nin hayırlı olmasını diliyorum. Temelin atılmasından hizmete açılmasına kadar emeği geçenleri bir kez daha kutluyorum. Allah herkesten razı olsun diyorum.
Saygıdeğer Bakanım, e, sizlere tabii çok teşekkür ediyoruz. Her gelişinizde Bursa'ya güzelliklerle geldiniz. Göreve geldiğiniz günden itibaren de başta e, tabii ki mevcut binaların e, modernizasyonuyla alakalı bir hedef koydunuz. O çalışmalar hızla devam ediyor. Kıymetli İl Milli Eğitim Müdürüm burada. yüz altmış tane yeni okulun, belki birçok hemşerimiz bunu bilmiyor bile ama ihaleleri yapıldı, inşaatları başlayanlar var. üç buçuk milyarlık bir yatırımın startıyla alakalı e, önemli çalışmaları yaptınız. Yine meslek liseleri ki bu memleketin gerçekten önemli meselelerinden bir tanesi. Önemli dediniz ki bugün de zaten bir meslek lisesini inceleyeceksiniz bundan sonra. Ve bu meslek liselerinde de e, eğitim e, talebin arttırılması adına da e, bize hedefler verdiniz ve biz aslında Bursa olarak Türkiye'ye öncü olduk. Burskop diye bir kooperatifimiz var bizim Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak.
beş bin, geçen yıl üç bindi, bu sene beş bine çıkardık. Üniversite öğrencisine burs veriyoruz buradan. Hayırseverlerin ve kendi iştiraklerimizin katkılarıyla. üç binde meslek lisesini tercih eden öğrencilere, yirmi iki ayrı bölümü tercih eden üç bin öğrenciydi. Siz Bursa'ya geldiniz, ben bu sayıyı beş bine çıkarıyorum dediniz. Biraz hıkmık dedik belki ama nihayetinde sizin talimatlarınız bizim için kıymetliydi. Ve geçen sene on bir bin olan meslek lisesi müracaatı bu sene İl Milli Eğitim Müdürüm Sayın Valim de burada on yedi bin küsur oldu. Ve yüzde elliden fazla bir artış var.
Şehrimizde okul öncesi ve açık öğretimi dahil öğrenci sayımız yetmiş bin kırk üç. Bu da nüfusumuzun dörtte birine tekabül ediyor. yirmi iki bin dokuz yüz doksan yedi ilkokul, on yedi bin yedi yüz doksan altı ortaokul ve on yedi bin yüz seksen üç lise öğrencimiz, altmış beş özel ve yüz kırk üç resmi olmak üzere toplam iki yüz sekiz okulumuzda üç bin dört yüz on altı öğretmen kadromuzla eğitimine devam ediyor. Böylesine dinamik şehirde çok şükür sizin teveccüh ve takdirleriniz, iş insanlarımızın hayırları ile eğitim yatırımlarımız da bir o kadar dinamik. İnşallah tekrar İnegöl Lisesi adı altında bir lise kazandıralım ve İnegöl'ümüzün tüm ihtiyaçlarını giderelim isterim. Takdirlerinize sunuyorum Sayın Bakanım.
Öncelikle Sayın Bakanımıza İnegöl ilçemizi teşrif ettikleri için hoş geldiniz diyor, saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakanım, zat-ı halinizin ahşabın ete kemiğe bürünüp yüzden fazla ülkeye ihraç edildiği mobilyanın başkenti İnegöl'ümüzde misafir etmekten onur ve mutluluk duyduğumuzu ifade etmek isterim. Malumunuz olduğu üzere ilimiz İstanbul'dan sonra en büyük ikinci ihracatı gerçekleştiren en önemli sanayi kentlerinden biridir. İlimizin ihracattaki bu büyük payının en büyük destekçisi mobilyadan tekstile, otomotivden gıdaya pek çok sektörde önemli üretimlerin yapıldığı İnegöl ilçemizdir. Gelişen ekonomisine bağlı olarak son on yılda nüfusunu yüzde yirmi artırarak iki yüz seksen bir bin nüfuslu bir ilçe haline gelen İnegöl, birçok ilin nüfusundan daha fazla bir nüfusa sahiptir. Organize sanayi bölgelerinde faal olan iki yüz yirmi iki işletmemizde yirmi üç bin yedi yüz elliden fazla kişiye istihdam sağlayan bir ilçemizdir.
Öncelikle Saime Sultan annemize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. İnşallah Bilim Sanat Merkezimizde ismi yaşayacak ve hesap defteri kapanmadan hep hayırlarla, sevaplarla inşallah öbür dünyada cennette yaşayacak.
Bu hayrın başlangıcında büyük emek veren Necati Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Daha sonra yatırımı devralan MÜSİAD'ımıza, İnegöl Şubesi'ne, MÜSİAD Genel Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Böyle bir hayrı Bursa'mıza kazandırdıkları için. Sayın Valimiz bahsetti, Belediye Başkanımız bahsetti. Bursa gerçekten hayırseverleri bol olan bir şehir. Ama biz inanıyoruz ki hayırseverlerimizi biz geçeceğiz Milli Eğitim Bakanlığı olarak. Dolayısıyla rekabeti artıracağız ki Bursa'mızın her türlü eğitimle ilgili ihtiyacı ile ilgili hiçbir eksikliği kalmasın. Zaten daha önceki ziyaretimizde de gerçekten çok büyük yatırımlarla Bursa'mızın eğitim yatırımlarına çok ciddi destek verdik. Değerli misafirler, biraz önce kıymetli Genel Başkanımız bahsetti. Ülkelerin en kalıcı sermayesi beşeri sermayesi. Beşeri sermayelerinin niteliğini artırmadaki en önemli enstrüman da eğitim. Maalesef iki binli yıllara geldiğimiz zaman eğitimde karnemizin çok iyi olmadığını görüyoruz. Son yirmi yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde eğitimde yapılan devrimsel dönüşümle ilk kez bu ülkenin evlatları eğitimin tüm kademelerinde eğitime ücretsiz olarak erişebilme mutluluğunu tattılar. Gerçekten sosyoekonomik seviyesi dezavantajlı olan kesimin tamamı ücretsiz bir şekilde eğitime erişebildiler. Sadece bu yapılmadı. Eğitimin önündeki tüm antidemokratik uygulamalar kaldırıldı. Düşünün, başörtüsü yasakları uygulandı bu ülkede. Mesleki eğitimin ve İmam Hatip liselerinin dumura uğramasına neden olan katsayı uygulaması uygulandı bu ülkede. İşte bu antidemokratik uygulamaların tamamı da bu dönemde kaldırıldı. Yani yetmiş yıllık gecikmeyle ilk kez eğitimdeki tüm erişim problemleri çözülerek Sayın Cumhurbaşkanımızın çerçevesini çizmiş olduğu Türkiye yüzyılının ilk adımı atılmış oldu. Buradan İnegöl'den Sayın Cumhurbaşkanımıza gençlerimize verdiği bu değer, öğretmenlerimize verdiği değer, bu ülkenin evlatlarına verdiği değer için en içten şükranlarımı arz ediyorum. İnegöl Lisesi'ni de memnuniyetle yapacağımız sözünü vererek hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. MÜSİAD Saime Sultan Bilim Sanat Merkezimiz hayırlı uğurlu olsun ya Allah ya Bismillah.
Mesela toprak nemini algılamadığı zaman böyle sulama işlemini başlatıyor. Toprak nemini algıladığı zaman sulama işlemini durduruyor. Ve her saksıya gerektiği miktarda su veriyor. Diyelim ki burada domates var, buraya otuz üç milim, buraya doksan dokuz, buraya yüz otuz iki, buraya da yüz altmış beş milim litre su veriyor. Bunları da delay komutlarıyla yani.
Geri gelin. Arkadaşlar çalışıyor orada arkadaşlar. Kaçıncı sınıfsın? on bir.